Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte aşure yapıyoruz. Malzemeler mi? Yanda defterimizde. Haydi yapılışına başlayalım. Nohut ve fasulyemizi akşamdan kaynattık. Buğdayımızı yıkadık. Şu anda yapılışa başlayalım. Buğdayımızı haşladık. Çok güzel eridi. İçine sırasıyla nohutumuzu ve fasulyemizi döküyoruz. Karıştırıyoruz. Çiğ fıstığımızı döküyoruz. Kayısı, kuru üzüm. Bunları önceden yıkadık, ısladık. Bir kaşık kadar bulgur, bir kaşık kadar pirinç atıyorum. Biraz daha eklemek istiyorum. Az biraz pirinç daha. Biraz daha bulgur. İncirimiz var. İnciri en son atacağız. Çünkü inciri atarsak aşuremiz ve aşuremizin rengi koyulaşacaktır. O yüzden inciri en son dakika atıyoruz. Biraz kaynamaya bırakıyoruz. Elmamızı atıyoruz. Kuş üzümümüzü atıyoruz. Bu arada bu kaynarken yan tarafta cezvenin içinde karanfillerimiz kaynıyor. En son bittiğinde dökeceğiz içine suyunla birlikte. Bu püf noktalar annemden. Annem bu arada aşureyi çok yapar. Bir de annemin Arnavut böreği çok güzeldir. Bir gün onu da annem geldiğinde annemle birlikte yapmak istiyorum hatıra olması için. Bu tarifi çok beğeneceksiniz. Çünkü annemin tarifi. Şekerimizi atıyoruz. Ben şu anda yarım kilo kadar atmak istiyorum. Fazla atmayacağım. Tadına baktıkça ekleyeceğim. Siz de öyle yapın. Çok tatlı olmasın. Veyahut da çok tatlı seviyorsunuz, ekleyebilirsiniz. Çünkü içinde meyvelerimiz var bayağı.
İsterseniz bir kilo yakın da ekleyebilirsiniz ama tada tada ekleyin. Önce yarım kilo atın şekerinizi. Çok güzel oldu. Adet yerini bulsun. Bir tutam da tuz atıyoruz. Bu arada ben tadına baktım. Biraz daha eklemek istiyorum şekerimi. Böyle biraz daha kaynatalım. Bu aşamada yıkayıp doğradığım incirleri atıyorum. Aşuremiz kararmasın diye en sona atıyoruz. Karanfilimizi kaynatmıştık, sekiz on karanfilimizi suyunla birlikte atıyoruz. Evet. Karıştıralım. Hmm, çok güzel kokular gelmeye başladı. Evet, ne kaldı? Gül suyumuz. Bunu da elinizi esirgemeyin. Bol bol atın. Evet. Aşureyi hep annemle birlikte yapardık. Hep aynı zamana denk getirdik. Şimdi kendim yapıyorum. Birlikte yapıyoruz daha doğrusu. <laughs> Evet, biraz daha kaynatalım. Çok güzel oldu. Aşuremizin kıvamı harika oldu. Pişti. Sizlere şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Mis gibi de kokuyor. Şimdi süslemeye geçebiliriz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmanızı, beğenip yorum atmanızı bekliyorum. Bir dahaki tarif videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.